Bu oyun çok korkunç. Ece Akpınar yardım et.
Bak giriş var ya Yiğit.
Neredesin? Ay! <laughs> Ya nefret ediyorum sen.
Bekliyorum şu an seni, haberin olsun.
Çok korktum.
Odanın içinde vent var. Vent'i ben açtım. Oradan geleceksiniz.
Hadi inşallah.
İnşallah.
Peki ben sizi almaya gidiyorum.
Geliyor. Ananı sikeyim.
Allah!
Ece sen buna gir. Buradakine gir. Ben uzaktakine gireceğim, tamam. Bak direkt şu.
Ah, takıldım takıldım.
Bilmiyorum. <gasps>
Ananı sikeyim. <laughs> Of orospu çocuğu.
Kusfuk. <laughs> Altıma sıçtım ben de. İbne kapının önünde bekliyormuş ya.
Oğlum bu oyun niye bu kadar korkunç? Soru işareti. Question mark.
Yiğit bu açtığımız kapı var ya.
Ah,
Oğlum ya beyler şaka mı oğlum ya?
beyler öleceğiz şimdi.
Hayat bitti. Hadi bismillah koş. Bitti bitti bitti. Tersten gidek bari amına koyayım madem buraya kadar geldik. Hop geldi lan götümüze kadar.
Oha. Ha baka girdi.
Çok korkuyorum.
Ay geri zekalı. Ecicim canımcım. Aynı ben ya.
Hiç arkada kaldı ama patladım.
Hop spin attım. Hop spin attım.
<laughs>
Ne gülüyorsun ha?
Emre neredesin?
Nereye gittin lan Yiğit? Bu sen değil misin?
Ha, benim. Ha sen Yiğit sanıyorum.
Yiğit kayboldu burada.
Şeyden geçti gelin.
Ah, bir anda çıktı.
Bitti. Daha 4 hakkımız var abi. Bu biraz basitmiş.
<laughs>
3 hakkım kaldı. Al ye orospu çocuğu, ye şunu ya. Allah Allah <laughs> yemiyor ya.
Nerede?
Sikeceğim belasını. Buna kodumun oğlu. Verdik mi? Verebildim mi elmayı?
Verdin.
Yesene orospu evladı. Front door'a gel çabuk.
Ön kapı.
<laughs>
Nasıl korku oyunu oğlum?
Bu niye hiç korkunç değil? Bu niye 20K kişi oynuyor?
Run.
Ananı sikeyim.
Lan ne oluyor?
Öldüm.
<laughs> Öldü.
Hepimiz öldük ya. Yapacağınız oyunu sikeyim. Çıkan başka oyuna geçiyor. <laughs> La bu ne? Enes Akpınar var burada. Çabuk gelin, çabuk gelin. Enes Akpınar var. Gel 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 gel.
Nerede?
Enes Akpınar var.
<laughs> Lan bu
<laughs>
Yiğit buna bak Yiğit Yiğit.
ne?
Ece sen niye camdan bakıyorsun?
Aa, posterleri gördünüz mü?
Ne posteri lan geliyormuş.
Bak bak.
<laughs> Oha.
Bir tane Enes Akpınar, bir tane Ece Akpınar. <laughs>
<laughs>
Squeeze şey var. Squeeze çabuk.
Tek bir tane jumpscare için mi bu kadar enayilik yaptık biz amına koyayım yani?
Bu ne?
Oğlum bu tip ne oğlum benim?
<laughs> Nasıl?
<laughs> Ya.
<laughs>
E bu gelmiyor.
Geliyor lan, geliyor geliyor. Oradan geliyor oğlum, arka solunuzdan geliyor, solunuzdan geliyor.
Ha geliyor orospu çocuğu.
<laughs>
Aa.
Öldüm ananı sikeyim.
Çok korktum.
Orospunun oğlu. Şey mi geliyor, biz ne yapıyoruz şu an?
Neredesin? Aa geliyor.
Ananı sikeyim.
Of son anda girdim. Son anda girdim.
Ben de amına koyayım.
Yiğit de son anda girdi.
Amına koyayım.
La ne oldu lan?
Patladım. Oğlum öl, gebereceksin.
Eğilerek mi geçmem gerekiyor?
Evet gebereceksin, gebereceksin.
Aa canım gidiyormuş.
Evet enayi.
<laughs> Öldüm ben.
Oh,
Nasıl öldün?
<laughs> Bak
hello.
2 tane 56 var beyler. Hadi coin flip solcuyuz.
Here we go.
Sen de mi öldün Yiğit?
You'll have the opportunity to stock up on some
Evet maalesef.
Niye?
useful supplies, assuming you have funds
İzlemiyordum.
Yanlış kapıyı seçtim.
for it, of course. I've
Instant ölüm.
Aa dedim ya sen yanlış kapıyı seçince ölüyorsun dedim ya kanka.
set up a system that'll allow you to order supplies
Dinlemedin sen beni.
Amına çaktığım vahiy mi iniyor bana?
whilst you are still aboard the submarine, all of which will be
Nereden bileyim? Seçtik işte yanlışı.
Oğlum sana söyledim zaten.
conveniently delivered to your crew at its destination.
Yanlış kapıyı seçmemen gerekiyor dedim. Oyunun
Ulan nereden bileyim?
I
başında
İkisinin 56 yazıyor ya.
optimistically look forward to your patronage, friend.
<laughs> Öyle.
50-50 şansım var, onu da kaybettim. Ne yapayım amına koyayım? Ne istiyorsun benden?
<laughs>
Bu ne anlatıyor ya?
<laughs>
Şaka gibi oğlum ya. Görmedim kanka tahtayı Yiğit'ten dolayı.
açık ya.
Sorgulamayacaksın.
Kaslarımdan dolayı. Ne
Iıı.
Orospu çocuğu.
oldu lan?
<laughs> Oğlum gitmek lan ki.
Şey geliyor lan, ne geliyor oğlum? Barlas geldi, dur çıkıyorum, kaçtım ben. Canavar nerededir?
Bu tarafta geldi.
Burada.
Oo, orospu çocuğu.
<laughs> Aa arkanıza geldi bir anda.
Oha nasıl? Eyvallah.
Ha yok.
<laughs> Biri üstüme düştü değil mi?
<laughs> Bu ne oğlum tip ne bak.
Oo selam.
Lan dede.
La düştüm abi.
Valorant var mı? Valorant var mı? Açacağım ona göre. Valorant var mı? Valorant var mı? Valorant var mı?
Valorant var, Valorant var, Valorant
Koy.
Vallahi koydum alt F4.
<laughs>
Oğlum kalkamıyorum ha. La bir daha kaydım.
Emre sen şeye gir. Sen Duvara Akpınar'ın önüme geçmeyin, öldürürüm sizi.
var. Duyuyorum. Ya geçme önüme.
Oğlum o kadar basılı tutuyorsun hiçbir şey olmuyor. <laughs> Delireceğim şimdi amk.
Oğlum
<laughs>
<laughs>
Geçme önüme ha. Uyudum ya.
Space'e bak.
Çağatay niye bu kadar kısa ya?
Allah ne oldu bana? Ha?
Mercedes-Benz kilotunu.
Ney?
Mercedes göremiyor ki kafandan amına koyayım.
Ben de göremiyorum senin kafanda.
Kimin kafası amına koyayım?
Kanki dur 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 Esat.
Mercedes Benz kilo.
Ha.
<laughs> Niye Mercedes Benz kilo da var bunun?
Açsana kanki.
Açtım.
Isın amına koyayım, açma. Ece öldü, Ece öldü.
Bu mu jumpscare?
Bu ne?
Moonlight,
Duş alıyorum.
J'ye basın, J'ye basın. Tutorial var.
Sağ ol.
O kadar yavaş mı yürüyor normal hızı ya?
Kapıda.
<laughs>
Bakma la.
Oğlum bizim stamina barımız niye bu kadar çirkin lan? Müziğin nereden geldiğini bulacağım.
Aa!
Korktum amına.
Emre boş ver gel.
<laughs> Çok korktum.
Biz oynamayak.
Vallahi kafam içinde direkt.
Orospu çocuğu ne yapıyorsun?
<laughs>
Ananı sikeyim.
Ona mı demiştim o?
Çıktı.
Ne?
Bir yer bulacağız.
Ece dur.
<laughs> Git. Ya gidemiş.
<laughs> Koyun koyuna durun kuzum.
Ya kapıyı kapat bari.
Uyuyorum.
Uyuyorum.
<laughs> Ben.
Uyuyorum. Closer.
Closer LoL'cu olan mı?
Eyvallah. Az önceki de Scream düştü. CSGO'da bak gitti bunda.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ece Ece gel, Ece gel, Ece gel. Acil acil, çok acil. İnanılmaz acil. Şu duvara dayan. Şöyle içeri bak.
Evet, ayıp şeyler yapacak.
<laughs>
<laughs> Ah sandalye var. Koş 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 koş.
Bloxy Cola
Dandalya.
Koş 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 koş.
benden sorulur.
Oo, çok fena korktum.
Sesimi de al, sesimi de al.
Lan olmuyor.
Altıma sıçtım.
Ben de ben de.
Ben ananı orospu ne?
Onu sikeyim.
Ah!
<laughs>
Onunu.
Oo, orospu
Oo.
Yiğit öldü amık.
çocuğu.
Yiğit öldü oğlum.
Ben niye öldüm?
Ben niye öldüm oğlum?
Niye?
Coca-Cola.
Evin arkasına gidip baksan ne olur acaba?
<gasps> Çok korktum.
O ne beyler?
<laughs> Çok korktum.
Komik bir şey koymuş oraya.
Onunla konuşman lazım bu arada. İlla yanına gideceksin onun.
Göm.
İçine girerim senin. Hadi gidelim. Dışarı çıkılmıyor en fazla o kadar.
Ya bu da <laughs> kafaya.
Bu ne bu?
<laughs>
Hayır, sen kötü evil meleksin.
Çıktım çıktım.
Ece de iyi melek.
Aa gitti şu an.
Lan üçünüz taşınız birbirinizi. Sikeyim hepinizi. Hepinizi sikeyim.
<laughs> Niye öyle diyor?
<laughs>
Ece gel, Ece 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 Ece.
Baskat Faral'la.
Gel.
Ben gidiyorum. Ha, tıbbi malzeme gerekiyormuş Çağatay.
Ay hiçbir şey göremiyorum ki.
Neymiş?
Tıbbi malzeme gerekiyor kendini
Bismillah.
O zaman niye ben 10 saat boyunca bekledim bunu?
canlandırmak için.
Ay çok korktum.
Oğlum çok korkuyorum ben bu oyundan.
Yiğit gözüküyor sadece. Evet, ben de grafikten en düşükte falan görüyorum.
Allah!
Ah!
Varsa.
Ya oğlum bu işte çok mu? Yiğit senden <laughs> nefret ediyorum.
La. Orospu Yiğit. Ha öldü. Evet.
Bayılıyorum.
<laughs> Gerizekalı.
Hadi gidelim.
Really? Allah!
Beni bekleyin. Sağ.
İyi misin?
<laughs>
Amacı yarı canım var benim. Ananı sikeyim.
Allah!
Ece iyi misin?
Çok az vurdu bu arada.
Ya siz öldünüz mü orada her türlü?
Çeyrekten az gitti. Ve ne oluyor?
Aman aman. Bu adam niye böyle nefes alıp veriyor oğlum? Şöyle yap bak, dur dur.
Aşkım kafe babamdı.
<laughs> Gider misin? Gider misin? <laughs> Lan oha ne oluyor? Hadi ben yap.
<laughs>
Lan lan ne yapıyorsunuz lan? Rahat bırakın beni. Haydi ben yattım.
<laughs>
Oo. Yüzüne oturuyorum, yüzüne oturuyorum. Dur dur dur. Oo, god damn.
Merhaba. Merhaba.
Evet tamam açıkmış.
Yiğit nerede?
Discord'dan seni mute'ladım. Al o zaman sana.
Ece beni nasıl görmedin lan?
Neredesin la? İki kere konuşuyorsun.
Eve geri gel. Eve geri gel. Arkana bak.
Ne oluyor abi, sese bak.
<laughs> Şüpheye.
Yiğit
Sikerim ha.
Yapmasam ya.
şuna değsene, şuna değsene, şuna değsene, şuna değsene. Cam var, cam var. Lan oğlum nereye uçtun lan?
<laughs> Öldü am.
Aman abi.
Gel gel gel.
<laughs> Oha, bayağı gitti bu arada.
Sarıl sarıl.
Bana da sarıl.
Oo, sınırı var mı bu canın?
Ha?
Canın sınırı var mı?
Sağ ol.
Yok yok, sınırsız.
Oğlum yapma ya. Kalk kalk.
Abi şu cam bana bastı.
<laughs> Bir dur.
Bak şey at, Ece'ye at, Ece'ye doğru. Atacaksın amına koyayım, sol tıka bas.
Çok iyi.
Sol tıka bas.
Olmuyor.
Onu bırak.
Spiderman, Spiderman. Spiderman.
Views olmaz.
Bayıldım. Yardım edin.
Ha gelin gelin kurtarırsın, gelin gelin gelin. Yiğit'in hayatı bitti valla.
Ya yeter.
Yapma.
Gel lan.
Ya oğlum. Ya ne oluyor?
Oha aşağı düşüyordu. Aşağı gitti.
Oo.
Yapamadım.
Ben hemen geliyorum hemen.
Ben tek başıma gidiyorum, hadi görüşürüz.
Oğlum nasıl? Dur dur şöyle bir dur bekle. Ha yetişmiyor ki.
Bekle bekle halledeceğim ben, dur.
Oğlum beni niye öldürdünüz?
Bir daha bir daha bir daha. Bir daha.
Ya git.
Amına koduklarım ya. Atalım beni abi.
Ya git.
Hastayım, burnum tıkalı benim. Git.
Ya git. Hayır.
İkisinden birini at artık.
Ya of.
Tamam. Enes burada mı?
Buradayım efendim.
Yapmasın.
Senin de vardı değil mi?
Yok hayır.
Ha sen almadın mı?
Aa, Vazgeçtim o işten.
<laughs> Ne oluyor?
Sen Brixton alacaktın değil mi?
Evet.
Okey. Niye vazgeçtin lan? Neyse tamam.
Niye sen aldı ki?
<laughs>
<laughs>